Merhaba arkadaşlar, ben Ökkeş. Bugün sizlere bilgisayarı otomatik olarak nasıl kapatacağız onu göstereceğim. Yani belli bir saate ayarlıyorsunuz. Şu saatte kapansın diyorsunuz veya belli bir dakikaya ayarlıyorsunuz. Örneğin 52 dakika sonra, 5 dakika sonra kapat diyorsunuz. Kendisi otomatik olarak kapatıyor. Programımızın adı Wise Auto Shutdown. Açalım. Öyle bak, şuradan ayarları yapabilirsiniz. Şimdi belirtilen sürede demiş. Buradan tarih ayarlarsınız. Şuradan saat ayarlarsınız. O saate geldiğinde kapanır. Bundan sonra dersiniz şu, örneğin bir saat, gördüğünüz gibi şuraya yazıyor. Bilgisayarınız 1 saat ve 10 dakika sonra kapatılacak diye. Günlük dersiniz, istediğiniz herhangi bir saatte kapanır. Bu ne demek anlamadım ben de. Aman boşver. Şuradan da seçenekleri ayarlarsınız. Mesela 1 saat 10 dakika sonra yeniden başlat. Oturumu kapat. Hazırda beklet. Güç kapat. Uyku demiş. Sonra şuradan görevi başlat dersiniz. Örneğin görevi başlat. Evet. Şurada bakın zamanlayıcı görev sonrasında çalışıyor. Oh mis. İndirme işleminizi başlatın, yatın. O kendisi kapatır. Şuradan da iptal et dersiniz. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.